Bu gözlüğü takan Instagram'da nasıl meşhur oluyor anlatıyorum. Gözlüğü yapan Ray-Ban ama içinde Meta'nın akıllı teknolojisi var. Kamerası sayesinde çekimler yapabiliyorsunuz. Çektiğinizde Instagram'da paylaşabiliyorsunuz. İsterseniz Reel, isterseniz hikaye. Telefon konuşmalarınızı da mükemmel kalitede bu cihaza yapabilirsiniz. Müzik de dinleyebiliyorsunuz. Bu arada inanılmaz bir mikrofonu var. AirPods'tan bile daha iyi. Bir de yapay zekası var. Gördüğünüzü sorabilirsiniz. Her şeyi danışabilirsiniz. Tıpkı Siri gibi. Ama şimdilik Türkiye'de resmi lansmanı yapılmadı. Şimdi geliyorum asıl habere. Meta bu teknolojilerin yaygınlaşması için bu gözlükle çekilen paylaşımları destekliyor. Yani hikayeleriniz ve reel'leriniz normalden daha fazla erişim alacak. Tıpkı daha önce Edits uygulamasında hazırlanan içeriklere verdiği destek gibi. Şimdi heyecanla Meta Türkiye'den duyurulacak olan lansman tarihini bekliyoruz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu gözlükteki teknolojileri anlatmaya devam edeceğim. O nedenle takipte kalın. Şimdi yorumlarda buluşalım. Gözlüğünüzü şarj etmeye hazır mısınız?